Merhaba, benim adım Şehit, Suriye'den geldim. Türkiye'yi çok seviyorum. Farklılıklarımızdır bizi değerli kılan, değerlerinden ayıran. Kim uzun, kim kısa, kim yavaş, kim hızlı. Ama hepimiz insan, hepimiz aynı olsaydık ne önemi olurduk ki sen ya da ben. Olmanın asıl zenginlik farklılıktır. Yeter ki bunu görebilse. İnsan farklılık nimettir. Kullanmayı bilene ne çok öğreniriz. Onlar sayesinde yadırgamak, hor görmek yerine sevelim sayalım, kardeş olalım, Türkiye'yi koru, Türkiye'yi koru. Canımsın benim, canımsın benim Türkiye'm, seni çok seviyorum.
Okulum okulum canım okulum. Allah seni yıktırmasın. Allah bizi sensiz bırakmasın. İyi okulum, ahlak senden, bilgi senden, güzel günler tabii ki senden.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم جيداء الخلوف من سوريا. سأقدم هذا الشعر لكم، إن شاء الله يميل إعجابكم. يشتاق قلبي للشعب التركي شوق حبيبا تبنى حبيبه. يشتاق قلبي للشعب التركي شوق حبيبا تبنى حبيبه. كنز الرجال ولا كنوز الصناديق المال يفنى والنشامة تجيبه. كنز الرجال ولا كنوز الصناديق المال يفنى والنشامة تجيبه. شعب التركي رعاك حماك ربي من كل المخاليج. الشعب التركي رعاك حماك ربي من كل المخاليج. والله يصيب اللي يبيلك مصيبة، والله يصيب اللي يبيلك مصيبة. الله يضر يضر. اسأل الناس اللي غلونك، عمرهم فدوى لعيونك. ما نريد منك شي بس نسأل شلونك.
Bu bahar havası, bu bahçe, havuzda su şırıl şırıldır. Uçurtmam buluttan yüce, zıbzıblarım pırıl pırıldır. Ne güzel dönüyor çemberim, hiç bitmese horoz çekerim.
Bayram yapar çocuklar 23 Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü. 1920'de duyuldu halkın sesi. Açıldı bu tarihte Büyük Millet Meclisi. Bugün ilan edildi yeni bir Türk devleti. Bundan 23 Nisan sevindirir milleti.
لو تطلب البحر في عيني أسكبه، أو تطلب الشمس في كفي أرميها. أبي أنا أحبك، أنا مياس شعيب.
Akşam ezanı dinlemek, sahur vakti yemek yemek. Ramazana mahsus şeydir, gece davulcu
الحبيب الذي أهواه من سفر، والشمس قد أسرت في وجهه أثرا. عجبت للشمس من تقبيل وجنته، والشمس لا أنتم تلك الخمر.